Hoş geldiniz sevgili boğalar. Burası sizin yol arkadaşınız, rehberiniz, dert ortağınız olan Boğa Rehberi kanalı. Bugün yine sizin için sadece Boğa burcunun dayanıklı, güven arayışındaki, huzur ve istikrarı seven ruhu için özel bir tarot yolculuğu hazırladım. Bugün hayatınıza getireceği enerjiler neler olacak, hangi temalar ön plana çıkıyor ve evren bugün size ne fısıldıyor birlikte bakacağız. Kartlarımızı karıştırırken içinizden bir dilek tutun. Gözlerinizi kapatıp bugüne dair kalbinizin en derin isteğini düşünün. Çünkü bugün kartlarımızın size getireceği mesajın altı güçlü çizilecek, özellikle sizi içten içe etkileyen bir tema var. Kartlarımızı karıştırıyorum, bakalım evren sizin için ne hazırlamış. Şimdi ilk kartımızı çekiyorum. Bu anın heyecanını sizinle paylaşıyorum. Nefesimizi tutuyoruz ve ilk kartımız Tılsım Beşlisi. Bu kartı gördüğümde Boğa burcu için hemen içimde bir sızı, hafif bir hüzün ama aynı zamanda umut dolu bir yenilenme duygusu uyanıyor. Çünkü Tılsım Beşlisi zorlu bir dönemi, bir kaybı, belki de duygusal ya da maddi anlamda bir eksikliği işaret ediyor. Ancak her zaman söylediğim gibi tarotun dili hem uyarıcı hem de şifalandırıcıdır. Burada da önümüze çıkan enerji geçici bir zorlanma ve bu zorlanmanın ardında saklı olan büyüme fırsatını anlatıyor. Aşk ve ilişkiler alanında Tılsım Beşlisi, Boğa burcunun ilişkideki güven ve istikrar arayışının bugün bir sallantıdan geçtiğini gösterebilir. Belki partnerinizle aranızda bir mesafe, bir soğukluk hissettiniz ya da sevdiğiniz kişiden beklediğiniz ilgiyi alamadınız. Belki de uzun zamandır içinize attığınız bir kırgınlık bugün yüzeye çıkıyor. Fakat Boğa'nın sabırlı ve kararlı yapısı burada devreye giriyor. Bu kart diyor ki, ne kadar zor olursa olsun kalbinizden vazgeçmeyin, iletişimi koparmayın. Bugün belki de en çok ihtiyaç duyduğunuz şey duygusal olarak anlaşılmak ve desteklenmek. Sizi dinleyecek, yanınızda duracak birini arıyorsanız küçük bir adım atmak büyük bir fark yaratabilir. Unutmayın, dayanıklılığınız ilişkinizi de iyileştirecek. Finans ve kariyer açısından bakarsak, Tılsım Beşlisi bir para kaybı, beklenmeyen bir masraf, iş yerinde bir belirsizlik ya da güvende hissetmeme haliyle karşılaşabileceğinizi söylüyor. Boğa burçları doğası gereği her zaman güvenli bir liman arar, düzeni ve istikrarı sever. Bugün finansal anlamda sıkıntılı bir haber alabilirsiniz ya da iş yerinizde kendinizi dışlanmış hissedebilirsiniz. Fakat unutmayın, bu kart aynı zamanda size şu mesajı veriyor. Sabır ve pratik adımlarla yavaş yavaş bu zorlukların üstesinden gelebilirsiniz. Kaygıya kapılmak yerine elinizdeki kaynakları gözden geçirin ve gerekirse destek almaktan çekinmeyin.
Ruhsal ve kişisel gelişim alanında ise Tılsım Beşlisi, içinizdeki yalnızlık duygusunu fark etmeniz için bir fırsat sunuyor. Belki de uzun zamandır kendinizle ilgilenmeyi ihmal ettiniz. Bugün iç dünyanıza dönüp hangi duyguların sizi aşağıya çektiğine bakabilirsiniz. Yalnızlık ya da dışlanmışlık duygusu aslında kendinizi yeniden keşfetmeniz için bir davet. Boğanın topraklayıcı enerjisinden güç alın ve bu geçici zorluğu bir büyüme fırsatına çevirin. Kendinize sarılmayı, kendinizi şefkatle sarmalamayı unutmayın. Çünkü her boğa içinde büyük bir güç ve huzur taşır, yeter ki ona ulaşmayı hatırlasın. Şimdi ilk kartın bize verdiği mesajdan, yani Tılsım Beşlisi'nin getirdiği eksiklik ve zorluk duygusundan yola çıkarak o karanlık bulutların arasından sıyrılıp neye odaklanmamız gerektiğini arıyoruz. Kartlarımı güzelce karıştırıyorum, niyetimi boğa burçları için en doğru rehberliğe yönlendiriyorum ve evet, ikinci kartımız karşımızda. Vay canına, savaş arabası kartı çıktı. İşte şimdi işler değişiyor. Evren çok güçlü bir mesaj gönderiyor sevgili boğalar. Savaş arabası, kontrolü eline almak, iradeni kullanmak ve karşına çıkan engellerde kararlılık demektir. Bakın, bu kart şunu ifade ediyor. Artık pasif kalmak, sorunlara teslim olmak yok. Hangi alanda zorlanıyorsan orada kendi gücünü kullanacaksın. Tılsım Beşlisi'nin gösterdiği kayıp ya da sıkıntı duygusunu savaş arabası ile geride bırakacaksın. Şimdi bu mesajı hayatınızın 3 önemli alanında detaylıca inceleyelim. Öncelikle aşk ve ilişkiler konusuna bakalım. Savaş arabası ilişkilerde aktif olarak rol alman gerektiğini söylüyor. Belki son zamanlarda duygusal olarak biraz geri çekildin, partnerinle veya hoşlandığın biriyle iletişimde bir soğukluk yaşadın. Ya da kendi içinde sevgiye dair bir güvensizlik oluştu. Bu kartın mesajı artık bu duyguları ardında bırakıp direksiyonu eline almaktan geçiyor. İlişkin varsa açık iletişim kurmak, hislerini net bir şekilde ifade etmek, ilişkinin kontrolünü tekrar ele almak zamanı. Partnerinle aranızda sorunlar varsa bu sorunları halının altına süpürmek yerine birlikte çözüme ulaşmak için adım atmalısınız. Bekarsan ve kalbinde biri varsa inisiyatifi eline al, konuş ve duygularını dürüstçe açığa vur. Savaş arabası duygularda mücadeleyle birlikte bir ödül vaat ediyor. Birlikteliğin yönünü belirlemek, ilişkinin gidişatını sahiplenmek, güvenli bir bağ kurmanın da önünü açacak. Özellikle boğa burçlarının o güvenli limanı ihtiyacını karşılamak için ilişkide kararlı ve net olmanın zamanı geldiğini hatırlatıyor. Kendi duygularından emin ol ve üzerine git. Çünkü evren şu an senin kararlılıkla attığın adımları destekleyecek. Şimdi para, finans ve kariyer alanına geçelim. Savaş arabası burada sana bir uyanış çağrısı yapıyor. Son dönemde iş yerinde ya da maddi konularda bir durgunluk, hatta belki de bir kayıp hissi yaşandı. Tılsım Beşlisi'nin temsil ettiği o belirsizlik ve eksiklik hali seni yormuş olabilir. Fakat savaş arabasıyla birlikte artık yönetimi eline almanın vakti.
Eğer iş yerinde seni tatmin etmeyen bir durum varsa, açıkça çözüm önerileriyle gitmek, sorumluluk almak veya yeni bir projeye liderlik etmek sana büyük bir avantaj getirebilir. Belki de kendi işini kurma, yeni bir gelir kaynağı yaratma fikri aklında vardı ama cesaret edemiyordun. Savaş arabası burada risk almaktan korkmaman gerektiğini söylüyor. Finansal konularda ise savurganlık ya da aşırı tutuculuk yerine dengeli ve kararlı adımlar atmak önemli. Boğa burcunun en güçlü yanı olan pratiklik ve sağlamlık, parayı yönetirken de stratejik olmalı sağlayacak. Harcamalarını gözden geçirin, yeni yatırım fırsatlarını araştırın ve bütçeni planlarken inisiyatifi elinde tut. Kısacası para ve kariyerle ilgili konularda pasif kalmak yerine rotayı sen çiz ve hedeflerine doğru kararlı adımlarla ilerle. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından savaş arabası içsel bir zaferin eşiğinde olduğunu gösteriyor. Son zamanlarda belki kendinden şüphe ettin, iç huzurunda dalgalanmalar oldu ya da motivasyonunu kaybettin. Bu kart şimdi o içsel gücünü tekrar hatırlaman gerektiğini söylüyor. Kendi sınırlarını zorlaman, konfor alanından çıkman ve ruhsal anlamda büyümek için mücadele etmen gerekiyor. Burada özellikle boğanın sabırlı ve azimli tarafı devreye giriyor.
Kendini yeniden yapılandırmak, meditasyon ya da spor gibi disiplin gerektiren pratiklere başlamak, günlük rutinlerini yeniden planlamak sana çok iyi gelecek. Eğer uzun süredir ertelediğin kişisel bir hedefin varsa artık bahaneleri bir kenara bırak ve adım at. Hayatında kontrolü ele alıp bilinçli bir şekilde hangi yolda ilerlemek istediğine karar verdiğinde içsel huzurun ve kişisel gücün katlanarak artacak. Bütün bunları toparlayacak olursak, ilk kartın getirdiği sıkıntı ve kayıplar hissini savaş arabasıyla arka plana atıp kendi hayatının direksiyonuna geçiyorsun. Artık sorunlara karşı pasif kalmak yok, içindeki mücadeleci boğa gücünü öne çıkarma zamanı. Sabırlı ve kararlı yapınla bugün karşılaştığın tüm zorluklara rağmen nasıl ayağa kalkabileceğini görebiliyorsun. Şimdi sırada bu güçlü enerjinin hayatına nasıl denge getireceğini gösterecek üçüncü kartımız var. Bakalım günün rehberliği bize hangi mesajı verecek? Ve işte geldik günün son kartına. Hep birlikte derin bir nefes alalım ve tılsımlı desteğimle üçüncü kartı çekiyorum. Bakalım sana hangi mesajı getirecek? Ve işte karşımızda tılsım ikilisi ters. Şimdi boğa dostum, bu kart sana şunu söylüyor. Hayatında birden fazla konuyu aynı anda yürütmeye çalışırken dengeyi kaybetmiş olabilirsin. Özellikle son günlerde bir yanda eksiklik duygusu, diğer yanda ayağa kalkıp mücadele etme gücüyle uğraşırken bu kart biraz fazlaca ipin ucunun kaçmasına işaret ediyor. Şimdi bu durumun üstesinden nasıl geleceğine yakından bakalım. Aşk ve ilişkilerde tılsım ikilisinin ters gelmesi sana şu uyarıyı yapıyor. Her şeyi kontrol altında tutmaya çalışırken duygularınla irtibatı kaybetmiş olabilirsin. Belki de karşındaki kişiye ya da ilişkiye yeterince zaman ayıramıyor ya da gereğinden fazla kendi iç dünyana çekiliyorsun. Buradaki tavsiye çok net. Sevgili Boğa, ilişkinizle ilgili kararlar alırken duygularını bastırmak veya ertelemek yerine açıkça paylaş. Ufak tefek dengesizlikler olduğunda hemen çözmeye çalışma.
Bazen duyguların dalgalanmasına izin vermek gerekiyor. Karşındakine hem anlayışlı hem de sabırlı yaklaş ama kendi sınırlarını da ihmal etme. Kıskançlıktan, gereksiz inattan uzak dur. Akışa biraz daha güven, değişime direnmek yerine küçük adımlarla yeni bir denge kurabilirsin. Para, finans ve kariyer alanındaysa tılsım ikilisinin bu konumu aşırı yüklenme ve gereksiz risklerden kaçınman gerektiğini söylüyor. Belki de birden fazla işi, projeyi veya harcamayı aynı anda yürütüyor ve bu yüzden kendini yorgun hissediyorsun. Şimdi tam zamanı. Önceliklerini belirle, sana gerçek güvenlik ve huzur veren alanlara odaklan. Harcamalarını gözden geçir, gereksiz masraflardan kaçın. Kariyerinde aynı anda her konuya yetişmeye çalışmak yerine tek bir hedefe yoğunlaş. Sabırlı ve kararlı doğanı kullan, önce temel işleri sağlamlaştır. Acele kararlar verme, özellikle de ani yatırımlar veya iş değişikliklerinde dikkatli ol. Gücünü ve kaynaklarını dengeli kullanırsan maddi anlamda kendini çok daha sağlam hissedeceksin. Ruhsal ve kişisel gelişim yolculuğundaysa bu kart sana şunu hatırlatıyor. İçsel dengeyi bulmak için öncelikle hayatında sadeleşmeye gitmelisin. Çok fazla sorumluluk ve fazlalık zihnini ve ruhunu yorabilir. Kendine haftalık küçük molalar ver, meditasyon, nefes çalışmaları ya da doğada yürüyüş gibi sakinleştirici aktivitelerle iç huzurunu destekle. Sevgili Boğa, değişim bazen seni ürkütebilir ama unutma, gerçek huzur kendine karşı dürüst olduğunda gelir. Güvenlik ihtiyacınla değişime direnmek yerine küçük adımlarla yeni bir denge kurabilirsin. Önceliklerini netleştir, şunu yap, seni gerçekten mutlu eden, huzur veren alışkanlıklarına daha fazla vakit ayır. Şundan kaçın, herkesi memnun etmeye çalışmak, kendini unutmak. Evet sevgili boğalar, şimdi 3 kartımızı ve verdiği mesajları bir bütün olarak ele alalım. Başlangıçta tılsım beşlisiyle karşılaştık. Bu kart bize aşk hayatında, para alanında ve ruhsal yolculuğunda bazı eksiklikler yaşadığını, belki de dışarıdan yeterli desteği bulamadığını hissettirdiğini gösteriyor. Özellikle Boğa burcunun güvenlik ve istikrar ihtiyacı düşünüldüğünde böyle zorlayıcı bir enerji seni biraz kaygılı ya da güvensiz hissettirebilir. Ancak bu kart aynı zamanda içinde bulunduğun eksik ya da zorlu duruma rağmen umudu kaybetmezsen görünmeyeni görebilme ve yardım aradığında destek bulabilme potansiyeline de işaret ediyor. Devamında savaş arabası geldi. Bu güçlü kart ise sana şunu söylüyor. Tüm bu zorluklara rağmen hayatının aşk, kariyer ya da kişisel gelişim alanında sarsılmaz bir kararlılıkla ilerlemeye devam etmelisin. Savaş arabası gücünü ve azmini temsil ediyor. Yani içindeki inatçı boğa doğası burada devreye giriyor. Şartlar ne olursa olsun pes etmiyorsun. Direksiyon senin elinde ve yol senin önünde açık. Özellikle iş hayatında ya da ilişkin varsa, ilişkide şimdi kontrolü eline almanın, hedef belirlemenin ve kararlı adımlar atmanın zamanı. Son kartımız ise tılsım ikilisi ters konumda. Bu kart gün içinde karşına çıkan sorumluluklarla başa çıkmakta zorlanabileceğine, Bazı şeyleri dengeleyemediğine işaret ediyor. Belki iş ve özel hayat arasında gidip geliyorsun ya da duygularınla mantığın arasında kalmış olabilirsin. Burada önemli olan boğanın pratikliği ve sabrını kullanarak önceliklerini belirlemek ve kendine fazla yüklenmemek. Kart diyor ki, işleri hafiflet, her şeyi mükemmel yapmaya çalışmak yerine mümkün olana odaklan ve gerektiğinde yardım istemekten çekinme. Özetle, bugün çektiğimiz kartlar sana şunu söylüyor. Zorluk hissedebilirsin, eksiklikler olabilir ama senin içinde bulunduğun şartlarda bile ilerleyebilecek bir güç var ve bu güçle hareket ettiğinde dengeyi bulmak için adımlar atman gerekecek. Aşk hayatında bugün biraz daha sabırlı ve anlayışlı olmalısın. Karşındaki insanla açıkça iletişim kurmak sana iyi gelebilir. İş hayatında ise kararlılıkla hedefe ilerlemek, kontrolü bırakmamak ön planda. Kişisel gelişim ve ruhsal alandaysa kendini biraz fazla zorlamamaya ve dengeyi kaybetmemeye dikkat etmelisin. Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın sana en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutma. Yarın yine burada olacağız çünkü bir sonraki videoda boğa burçlarını bekleyen sürpriz fırsatları ve evrenin senden istediği büyük bir adımı konuşacağız. O yüzden kaçırmamak için takibe devam et. Hepinize sevgiyle, huzurla, istikrar dolu bir gün diliyorum.